Merhaba arkadaşlar, Geometri Okulu'na hoş geldiniz. Bugünkü derece sorumuz harika bir kare sorusu. Ama aslında kare çatısı altında sorgulanmış bir açıortay sorusu. Y K S'lik sorudur. Ee, yani başlıklardaki bir soru bir derece ismine takılmayın. Olimpik sorular değil bunlar. Ee, sadece geliştirici, kazanımları fazla olan sorular. Ee, o yüzden mutlaka hani ben bunu çözemem falan demeyin. Mutlaka durdurup bir beş dakika kendiniz deneyin. Ondan sonra videoyu izleyin lütfen. Ee, hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Şimdi A B C'de kare, D E açıortaymış. Bize de K F ile E B oranı soruyor. Hemen şekli büyütelim. Evet, çalışma alanımız burası. K F ile E B oranı sorduğu için arkadaşlar geometri çözerken aklınızda olsun. Soruda eğer sayısal değer yok ve size oran soruyorsa herhangi birine sayısal değer verebilirsiniz. Mesela K F'miz ne olsun? bir olsun arkadaşlar. Ona bağlı olarak şu E B'yi bulursam bir bölü x cevabımız olacak. Şimdi bir kere kare ile ilgili ne biliyoruz? Kenarları eşit ama köşegenler işin içine girdiği zaman köşegenler birbirini dik ortalıyordu. Öyle değil mi? Şunlar eşitti, şu dörtlüler. Ve köşegenlerimiz açıortaydı. Yani burası şöyle kırk beş, bura kırk beş, buraya da ne kaldı? yirmi iki buçuk, yirmi iki buçuk kaldı. yirmi iki buçuklar gözünüzü korkutmasın. Her zaman söylüyoruz öğrencilerimize. on beşler, yetmiş beş dereceler, yirmi iki buçuklar, altmış yedi buçuklar ÖSYM'nin özel açı gizleme araçlarıdır. Yani bir yerde yirmi iki buçuk varsa bileceksin ki kırk beş kırk beş gelecek. Bir yerde on beş derece varsa bileceksin ki otuz altmış gelecek. Bakalım gerçekten öyle oluyor mu? E, şurası altmış yedi buçuk oluyor. Evet, burada açılar pek iç açıcı görünmüyor. Bura doksan, öyle değil mi? Bakın şuradaki dik üçgenden, şu dik üçgeni söylüyorum değil mi? yirmi iki buçuk burası. Bu doksan. Buraya da ne kalacaktır? altmış yedi buçuk kalmayacaktır. E bu altmış yedi buçuk makastan da buraya alabiliriz. Bakın hemen bir kere ikiz kenar üçgen çıktı. Gördünüz mü? E bu ikizkenar olması benim ne işime yarayacak? Şimdi açıortayın şu kazanımında işimize yarayacak. Şuradaki açıortaya bakın. Bir de şuna dikkat edin. Görünürde burada bir açıortay varmış gibi gelebilir ama aslında burada iki açıortay var. D K şu üçgen için açıortay. Arkadaşlar D E de buradaki büyük üçgen için açıortay. Yani burada üst üste iki tane açıortayımız var. İlk önce D K'ya bakalım arkadaşlar. D K'mız buradaki açıortayımız D K'mız açıortayın dikmesi yapmış sol tarafa. Biliyorsunuz açıortayın dikme kuralında Açıortayın kollarına inen buradaki dikmelerimiz eşittir. Hatta buradaki kollar da eşittir. Eş üçgen oldukları için. Bunu tabii ki eksik verecek. Bakın şuradaki D K açıortayına bakın. Sağa doğru dikilmiş bir. Aynı diki sola inersek burası da ne olacaktır? Ay çizemedim. Pardon. Sola doğru çizersek bu da ne olacaktır? bir olacaktır. E buradaki köşegen de bakın kırk beş, kırk beş diye böleceği için buraya da ne kaldı? kırk beş kaldı. Dediğim gibi bakın yirmi iki buçuk arkada bir kırk beş kırk beş gizlemiş. kırk beş beş doksan yine çıktı. bir bir burası ne oldu? Kök iki oldu arkadaşlar. İkizkenar üçgen olduğu için burası da kök iki oldu. Böyle kalıyor soru. Öteye gitmiyor. Ama dikkatli bakın şimdi. Dikkat arkadaşlar. Buradaki şu D E de büyük bir açıortay. D E'nin soluna dikilmiş. Bak şuradaki D E açıortayına bakın. Değil mi? D E sola doğru dikilmiş. Aynı diki şu sağa doğru inersek bu dikimiz kök iki ise buradaki dikmemiz ne olacak? Kök iki olacak. Hemen çizelim. Yani iki defa açıortayın dikmesini kullandırıyor soru bize. Burası kök iki ise arkadaşlar burası da kök iki oldu. E hocam buradaki köşegen de açıortay. Evet. O zaman burası da kırk beş kırk beş doksan oldu. Ve finale geldik. Kök iki, kök iki, ikizkenar dik üçgenden burası da iki yapar. K F ile E B oranımız da bir bölü iki olur arkadaşlar. Benim çok beğendiğim bir soru oldu. Umarım buradaki yaptığımız yorumlar başka sorularda size rehber olur, ışık tutar. Kendinize iyi bakın. Başka bir soruda görüşmek üzere. Geometriyle kalın, hoşça kalın.